Evet. Avukat Erhan da mazeret.
İkisi, iki tane dilekçemiz var başkanım.
İkisi de.
İki mazeret dilekçesi var.
Hı hı.
Birini oraya
Biri dur açalım.
Okuyayım mı?
Öyle mi? Açıldı mı?
Hı. Evet arkadaşlar yeterli çoğunluğumuz var. Ekim ayı <clears throat> olağan meclis toplantımızın ilçemize hayırlı olması dileğiyle toplantıyı açıyorum. 42-43 gündür süreyle elimizde olmayan bir nedenle başkan e, vekilliğine Mehmet abimiz vekalet etti sağ olsun. Herhangi bir anormallik olmadan süreci tamamladık. Kendisine teşekkür ediyorum. Toplantıyı başlatıyorum. Mazuretler.
İki tane mazeret dilekçemiz var. Ee, Erhan Fişner'in mazeret dilekçesini okuyorum. Bugün saat 10.20'de Manavgat 1. Ağır Ceza Mahkemesi'nin 2022 Taksim 420 esas sayılı dosyasının duruşması olması sebebiyle Ekim ayı meclis toplantısına katılamayacağım. Bilgi ve gereğini arz ederim.
Evet mazuretli sayılmasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler oy birliğiyle. Aynısı Mehmet.
Ramazan Kızılkaya Başkanım.
Ha öyle mi?
Hı hı. Sağlık sorunlarım nedeniyle Ekim ayı meclis toplantısına katılamayacağım. Sağlık raporum ektedir. Bilgi ve gereğini arz ederim. Ramazan Kızılkaya.
Zaten raporu var onun oylanmasına gerek yok.
Bir tane önergemiz var başkanım.
Şey Mehmet Bey'in şey Kerim ha onun da mazuretli nasıl olsa gelemiyormuş.
Namık Kemal Kınalı. O zaman dile, dilekçesini
Dilekçesi olmasa da
20 dakika geç geleceğim diyor başkanım.
zaten.
ya yetişebilirse tamam.
Yetişebilirse başkanım.
O zaman onu oylamamıza gerek yok. Yetişirse katıldı sayarız. Başka ne diyeyim?
Bir tane önergemiz var başkanım.
Evet.
Gündoğmuş Belediye Meclisi Başkanlığı'na ilçemiz merkez mahallelerinde yapılacak olan cadde düzenlemesi çalışması için Rasi Kaplan, Özügür ve Fatih mahallelerine uygulama imar planı trafo yeri eklemesi için plan değişikliği yapılması hususunun 04.10.2024 tarihi Cuma günü yapılacak olan Ekim ayı meclis toplantı gündemine alınmasını arz ederim. Ramazan Güven, Belediye Meclis Üyesi.
Arkadaşlar önergenin gündeme alınmasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler oy çokluğuyla kabul edilmiştir.
Evet. Gündemin ikinci maddesi 2025 yılı bütçe tasarısının görüşülmesi. Yılmaz Bey.
Bütçe, şeye mi, bütçe, plan bütçeye mi vereceksiniz yoksa ben e, tabii gider gider işte.
Gitmesi gerekmiyor mu?
Onun için e,
Kimdi plan bütçe arkadaşlar?
plan bütçe Mehmet Bey'le Oktay Bey, Ramazan Bey'le herhalde.
Şu anda iki kişinin var. Biri mazeret oldu.
Evet.
Evet.
Ha ben ama yine de okuyayım siz plan bütçeye. E, Ben toplu okuyayım orada aktarırsınız.
Komisyon tabii.
2005 25 yıl için 182 bi- milyon lira öngörülmüş. E, 2026 yıl içinde e, hazırlık birinci yıl 196 milyon 500, 2027 mali yıl için 235 milyon lira e, ödenek ayırdık başkanım. E, zaten gelir bütçemizde buna denk oluyor aynı.
Evet.
2025 182 milyon, 2026 196 milyon 500, 2027'de 235 milyon olarak e, biz encümenden geçti zaten bu encümenden görüşüldü. Şu anda da plan bütçeye evet,
Evet. Komis komisyona havalesini oylarınıza sunuyoruz arkadaşlar. Kabul edenler oy birliğiyle
Şimdi bu 2025 yılı başkanım 182 milyonun kalem kalem nereye harcayacağımız e,
plan bütçede görüştükten sonra size burada açıklayacağız.
öyle mi?
açıklanacak.
Evet. Hı hı.
E, gitsin bütçe.
Şunu da gönderin zaten ikisini bir evet.
Şunu da göndereceğiz zaten.
Yani.
Evet. Üçüncü maddesi 2025 yılı vergi, harç ve ücret tarifesinin görüşülmesi. Bu da plan bütçe komisyonuna gitmesi gerekiyor arkadaşlar.
Evet, onu da orada evet onu da aynı yapalım.
Komisyona gitmesini oylarınıza sunuyoruz. Oy birliğiyle.
Şu da aynı gidecek zaten.
Şimdi bu gene kusura bakmayın da. Öncesi şu, yenisi şu şeklinde bize bilgi verilecek mi meclise?
Her türlü bilgiler verilir. Dördüncü madde yine 2025 yılı fiyat tarifesinin değişiklik yapılmasını görüşülmesi. Bunun da bütçe yok.
Yok fiyat tarifesi değil başkanım. Ek ödenek.
Ne? E o zaman
En son.
Aa yok aa, beşinci madde tamam.
beşinci madde. 2024 yılı pardon 5.
Evet.
maddeye geçiyoruz. Şeye gidecek diyor komisyona. Mali bütçesine ek ödenek verilmesinin görüşülmesi açıklamada bulunur musun?
Şimdi başkanım geçen yıl 2023 yılında 2004 yılının e, bütçesini yaparken e, bazı öngörülmeyen ödenekler olmadan e, bütçe yapılmış.
Evet.
110 milyon olarak güncellenmiş geçen yıl ama bu sırada son zamanlarda 3 tane zaten kepçe alınmış, araç alınmış. E, bazı kalemlerde hiç ödenek kalmadı. Şey de bitti zaten. Şu anda önümüzde 3 ay var daha.
Evet.
Onun için e, 30 milyon biz bu yıl için e, ek ödenek talep ediyoruz mali hizmetler olarak.
Bu plan bütçe gidiyor değil mi?
Evet bu da plan bütçeye gidecek.
Evet. Komisyona gitmesini oylarınıza sunuyoruz arkadaşlar. Oy birliğiyle. Evet. Komisyon ne kadar süre verelim?
Bu biraz sürer başkanım çünkü 3 tane madde. Yani arkadaşlar bayağı bir ya en az biz
Tamam. Komisyon daha arkadaşlar o zaman bırakın komisyona bir geçin biz bir yarım saat.
yetmez başkanım yetmeyebilir. Yani şöyle yetmeyebilir. Ee, Arkadaşlar orada tartışa yani konuları tartışabilirler. Ee, çünkü üç harç tamam tamam.
Şu anda yarım saat süre verelim uzatırız olmazsa.
Şeker.